Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel üçgen şalın yapımını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da bu şekilde duran bir model, bir çalışma arkadaşlar. Bu modeli de dilediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şimdi modelimi yaparken Alize Angora Gold simli isimli ipi kullandım ve tığım ise 2 milim arkadaşlar. 5 tane zincirle başlıyoruz. Şöyle tutunalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zinciri birleştiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra 5 tane zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Üzerine 2 doluyorum arkadaşlarım. Ve bu yapmış olduğumuz halkanın içerisine giriş yapıyorum. Çekiyorum ve bu zincirlerimin boyutuna getiriyorum. Bu şekilde. Sonra bir tane zincir çektim. Bu halkamın içerisine 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne ile dolduruyorum bu şekilde. Daha sonra halkanın içerisine giriş yapıyorum. Çekiyorum bu şekilde. Sonra 5 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine yine 2 dolayıp aynı halkanın içerisinden giriş yapıp aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen sık iğneler ile doldurarak aşağıya iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bunu da yaptım. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde. Şöyle birleştirdim. 2, 3, 4, 5 zincir üzerine 2 dolayıp aynı işlemi bir daha yapıyoruz.
Sonra yine aşağıya iniyorum ve bu halkanın içerisinden bu şekilde geçiriyorum. İlk görüntümüz bu şekilde olacak arkadaşlarım. Şimdi burada öncelikle 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zinciri çektikten sonra şu şekilde tutuyorum. Daha sonra 5 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çektikten sonra üzerine aldım. Bu tutmuş olduğum 8. zincirimin içerisinden giriş yapıyorum bu şekilde. Ve buraya bakın şöyle bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum geri ve bu yapmış olduğum şuradan giriş yapıyorum arkadaşlar. Yerin en üst tepesinden giriş yaptım. Araya burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve geliyorum burayla birleştiriyorum. Onun da en tepe noktasından giriş yaparak bu şekilde. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir çekip diğeriyle birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar burada üzerine 1, 2, 3, 4 tane doluyorum. Aşağıya halkamın içerisine iniş yapıyorum. Buradan bunu şöyle geçecek şekilde çekiyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Sonra üzerine alıp bu son çektiğim yerden giriş yapıyorum. Bakın şöyle hemen bunun karşılığına gelecek yerden ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra çeviriyorum bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bakın bu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Şimdi buradan bir tane zincir çektim. Hemen bunun içerisine giriş yapıyorum. Bu şekilde 5 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine 2 doluyorum ve aynı yere giriş yapıyorum. Ve bunun içerisine yine bir tane zincir çektim. 7 tane sık iğne ile dolduruyorum.
Evet arkadaşlarım, bakın 3 taneyi tamamladıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve geliyorum. Şu ikisinin ortasındaki şuradan giriş yapıyorum. Bu şekilde. Araya 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir diğerine geçiyorum. Oraya da bir tane böyle sık iğne ile tutunuyorum. Şimdi tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kenarda yapmış olduğumuz buraya geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Buraya böyle kaydırma ile bağladım. Sonra 5 zincir çekip aynı burada yaptığımız gibi üçlü bir çiçek yaprak daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 doladım. Tekrar bakın giriş yaptım. Sona geldim. Şu şekilde bir görüntümüz oldu arkadaşlarım. Şimdi burada yine 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tutuyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine aldım. Hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Bu kenarlardan artıyor arkadaşlarım. Bu şekilde artışı. Sonra bir zincir çektim. Çeviriyorum örgümü ve üstünden giriş yapıyorum bu şekilde ve buraya bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Sonra 3 tane zincir, diğerini sık iğne ile bağlıyorum. 3 tane zincir, diğerine sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi burada ise yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Bu ortadaki boşluğa geliyorum. Bakın buraya. Buradan giriş yapıp buraya önce bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı yerden bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yani görüntümüz bu olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar 3 zincir. 1, 2, 3. Buraya bağlıyorum.
Hemen buraya bağladım. Diğerini de bağladım. Şimdi bir zincir çekiyorum önce, sonra üzerine 3 doluyorum ve aşağıdaki yere giriş yapıp buradan çektirerek geliyorum. Şöyle 2 tane zincir çektim, üzerine aldım. Hemen buradan giriş yapıyorum sonuncu yerden ve bir tane zincir çekip çeviriyorum arkadaşlarım. Bakın ikinci sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir sıra daha yapalım hemen. Buradan giriş yaptım kenardan. Aynı şekilde bu yapraklarımızı yapıyoruz. 5 tane zincir çektim. Geldim buradan giriş yapıyorum arkadaşlar önce. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burayla birleştiriyorum. Az önce bunun üzerine yapmış olduğumuz işlemi tekrarlıyoruz şu anda. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geliyorum tam ortada yapmış olduğum V'nin içerisine giriş yapıyorum bu şekilde. Yine buraya 1, 2, 3, 4, 5 üzerine 2 dolayıp 3 tane yaprakla tamamlıyorum arkadaşlarım. Bunu da aşağıdan birleştirdim bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve bu boşluğa giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde ve bir tane sık iğne, 1, 2, 3 tane zincir, tekrar diğerine geçiyorum. Tekrar 5 tane zincir, 2, 3, 4, 5 burayla birleştiriyorum. Bakın şuradan giriş yaptım.
Ve buraya da aynı şekilde burada olduğu gibi yaprağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir görüntü oluyor. Şimdi hemen burayı da tamamlayalım. Evet, bakın burayı da tamamladım şimdi. Yine 8 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine aldım. Tuttuğum yerden giriş yapıyorum. Ve bir diğer sıraya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane zincirle hemen buradan bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bunları artık az önceki sırada yaptığımız gibi bağlayarak devam ediyoruz. Bu aralarda üçer zincir çekiyoruz. Şimdi bakın buraya geldik. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. Giriş yapıyorum ortadaki yerden. Bir sonraki çiçeğimi, yapraklarımı buraya yapacağım. 2, 3 zincir çektim. Hemen yine bir tane V biçiminde yer yaptım. Şimdi 3 zincir ve geliyorum bu üstünden, bir üstünden ve buradaki yerden giriş yaptım yine. Buradan giriş yaptım. Şimdi yine bu taraftaki arttırmamı yapacağım. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane doladım üzerine. Giriş yapıyorum o en dipteki yerden ve çekiyorum bu şekilde. Şöyle yükseldim bakın. 2 zincir çektim ve hemen dibinden birinci son yerden giriş yapıp bu şekilde V'mi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yine aynı buraya yaparak bu üçlü yapraklarımızı devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kenar kısımları yani sanırım anlaşılmıştır. Yani modelimiz kolay, gördüğünüz gibi bir sırada bu yerleri yapıp diğer sırada ise yapraklarımızı yaparak tamamlamış oluyoruz. Tamamlıyoruz yani. Dilediğimiz büyüklüğe gelince de kenar kısmına geçiyoruz arkadaşlarım. Kenar kısmında da yine yapraklarımız var. Özellikle burayı göstermek istiyorum. Şöyle giriş yaptım.
Yine aynı şekilde yapraklar yaparak devam edeceğiz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan yine bir şu giriş yaptım. Bir tane zincir çekip giriş yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirli şu şekilde yer yapıyoruz. Yine bu bitim yerindeki yapraklarımız bakın şöyle 5 tane olacak. Şu yerlerinden yine giriş yaparak yapıyoruz. 5 tane. Bu köşedeki yeri ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane arkadaşlarım. Köşeler 8 tane. Yalnız buraya buradan geleceğimiz için 5 tane yapıyoruz önce. Diğer üçünü de dönüşte yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi bunu 5 tane yaptığımızı düşünün. Buraya geldik. Diğer tarafa geçeceğiz. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın şu ortadan, tam ortadaki üçlümün ortasındaki yerden giriş yapıyorum bu şekilde. Burayla birleştiriyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve bu yaprağımın bir tanesini aldım şu şekilde. Kenar kısmını, yani en bitim noktasını bu şekilde yaptım ben. Tabi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrar bakın bir tane sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çektim. Aynı yere giriş yapıyorum bu şekilde. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane zincir çektim. Geliyorum bunun içerisine. Bakın burada V'm hazır zaten. Hemen onun içerisinden giriş yaptım. Dönüşte de yan taraflarda da arkadaşlarım bakın şuralardan alarak yapıyoruz. Yani buraların içerisine 5 tane doldurarak yapıyoruz. Bu araları boş geçiyoruz. Bir tanesini yapacağız zaten, bir tanesini yapmayacağız. Burada 5 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Bakın şöyle. Burada sık iğnem vardı. Onun içerisinden giriş yapıyorum bu şekilde. Ve buraya bağlıyorum böyle. Sonra üzerine 2 tane doladım. Yine o boşluktan giriş yapıyorum. Ve bu şekilde çekiyorum ve yaprağımı artık yapmaya başlıyorum. Evet, burayı 5 5 5 atlayarak doldurduk. Geldik arkadaşlarım buraya. Buraya 8 tane, bu yuvaya 8 tane yapıyoruz. Daha sonra hemen yanına gelen yuvaya yine 5 tane, aynı burada yaptığımız gibi, şu iki arayı birleştirdiğimiz gibi buraya o şekilde bağlıyoruz. Şu kısmına. Daha sonra yine 5 zincir çekiyoruz ve buraya gidiyoruz. Buraya yine Böyle 5 tane yine böyle yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Kenar kısmına, yani şöyle göstereyim. Bakın burayı 8'ledikten sonra arada birleştiriyorum, sonra diğerine geçiyorum. Birleştiriyorum, diğerine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyor bu yan kısmı da arkadaşlarım. Evet ve böylelikle böyle güzel bir çalışma, bir model ortaya çıkartmış oluyoruz. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.